أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير Değerli Kur'an dostları, kırık manalı meal ve tefsir dersleri yaptığımız sanal medresemiz Kur'an'ı anlıyorum kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün Allah nasip ederse Nur suresinin tefsirine başlamış olacağız inşallah. Nur suresi medeni bir suredir. Medine döneminde nazil olmuştur. 64 ayettir. Ahkam içerikli olan surelerin medeni olduğunu biliyoruz zaten bu surede de bazı hükümler var. Hat cezaları anlatılıyor. Dolayısıyla bu sureyi celile cemile medeni bir suredir. Yani hicretten sonra nazil olmuştur. Yüce Rabbimiz bu surede zinanın çirkinliğini ve cezasını anlatıyor. İffetli kadınlara yapılan iftiranın cezasını Allahü Teala anlatıyor. Ayşe validemize atılan iftira neticesinde 15 ayetle beraber Aişe annemiz temizleniyor Rabbimiz Celle Celaluhu tarafından. Bazı adab-ı konularından bahsediyor Rabbimiz. Evlilikten bahsediyor. İffeti korumanın, muhafaza etmenin önemini Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu anlatıyor. Ve bizlere ikram ettiği nimetlerin bir kısmını hatırlatıyor bu Sure-i Celile'yi Cemile'de. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 349. sayfası. Nur suresinin 1 ila 10. ayeti kelimeleri. Yüce Rabbimiz bu sureye suratün, bu sure muazzam bir suredir diyerek başlıyor. Ve burada bazı hükümleri, hükümlerin tatbikini bizlere farz kıldığını Rabbimiz beyan ettikten sonra o hükümleri anlatmaya başlıyor. Birinci hüküm, zina eden erkek veya kadın eğer bekar iseler onlara yüz sopa vurun sakın ha onlara sopa vururken acıma hissi gelmesin. Müminlerden bir topluluk da bu cezaya şahit olsun ki toplum bu zinadan, bu pis işten uzak dursun. İkinci hüküm olarak da iffetli, namuslu kadınlara zina isnadında, iftirasında bulunanlara 80 sopa vurulması gerektiğini Rabbimiz beyan ediyor. Dersimizin son bölümünde de Yüce Rabbimiz eşlerini, hanımlarını başka birisiyle yakaladığı anda nasıl bir tavır sergilemesi gerektiğini bizlere beyan ediyor. Rabbim korusun, muhafaza eylesin. Bugünkü beş kelimemizden birincisi kulle vahidin ifadesidir. Kulle vahidin her birerleri demektir. İkinci kelimemiz taifetün kelimesidir. Taifetün grup ve topluluk demektir. Üçüncü kelimemiz yarmune fiilidir. Rama yarmi. Rama attı demektir. Yarmi atar demektir. Yarmune atıyorlar demektir. Dördüncü kelimemiz aslahu fiilidir. İfal babından fiili mazi cemi müzekir gaiptir. Aslaha aslaha aslahu. Aslahu düzelttiler, ıslah ettiler demektir. Son kelimemiz يدرأ فيلدر درأ يدرأ درأ دفت دمكتر يدرأ دَفَدَرْ دمكتر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سوره انزلناها وفرضناها وانزلنا فيها ايات بينات لعلكم تذكرون الزانيه والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئه جلده ولا تاخذكم بهما رافه في دين الله ان كنتم تؤمنون بالله واليوم الاخر وليشهد عذابهما طائفه من المؤمنين الزاني لا ينكح الا زانيه او مشركه والزانيه لا ينكحها الا زان او مشرك وحرم ذلك على المؤمنين والذين يرمون المحصنات ثم لم ياتوا باربعه شهداء فاجلدوهم ثمانين جلده ولا تقبلوا لهم شهاده ابدا واولئك هم الفاسقون الا الذين تابوا من بعد ذلك واصلحوا فان الله غفور رحيم والذين يرمون ازواجهم ولم يكن لهم شهداء الا انفسهم فشهاده احدهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله ان تشهد اربع شهادات بالله انه لمن الكاذبين والخامسه ان غضب الله عليها ان كان من الصادقين ولولا فضل الله عليكم ورحمته وان الله تواب حكيم Bismillahirrahmanirrahim. Suratun Nuri, Nur Suresi. Bu suretü kelimesi mahsuf bir mübtedanın haberidir. Yani hadihi, şu okuyacağınız var ya, nedir? Suratun Nuri, Nur Suresidir. Yani Nur ismiyle isimlenmiş bir suredir. Peki bu sureye niçin Nur Suresi denmiştir? Allahu nuru semavati vel ard ayeti kelimesi bu surede olduğu için o ayet-i çok kapsamlıdır, zordur, yorumları çok farklıdır. Hatta üzerine kitaplar bile yazılmıştır. Aynı zamanda hatlarda da kullanılır. Allahu nuru semavati vel ard ayeti şekilli bir şekilde hatlarda da yazılmıştır. Evet şu önümüzdeki sure Nur suresidir. Daha nedir bu sure? Medeniyetün medenidir. Yani hicretten sonra nazil olmuştur. Ve hiye bu sure Erba'un ve ayeten 64 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla suremize başlıyoruz. Rahman neydi? Dünyada kafir mümin ayırt etmeden herkese sonsuz nimet veren er Rahim ahirette sadece müminlere nimet verecek olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla onun adına okuyarak başlıyoruz. Suratün bu da mahsuf bir müptedanın haberidir. Hâzihi yani şu önünüzde açık olan ayetler nedir? Sûratun muazzam bir suredir. Büyük bir suredir. Nasıl büyük olmasın ki? Enzelna biz indirdik. Ha onu. Bizim indirdiğimiz muazzam bir suredir. Bu da sıfattır. Evet şu önünüzde açık olan sayfalar, ayetler var ya muazzam bir suredir ki o sureyi biz indirdik ve feradna farz kıldık neyha o sureyi yani o surenin içindeki ahkamı tatbik etmeyi de farz kıldık. Kur'an-ı Kerim sadece teberrüken okunmak için indirilen bir kitap değildir. Kur'an-ı Kerim bizim hayat düsturumuzdur, anayasamızdır. Biz Kur'an-ı Kerim'i okuyacağız, anlayacağız, hayatımıza tatbik edeceğiz, insanlara da tebliğ edeceğiz. Evet Kur'an-ı Kerim'i okuyalım ama asıl hedef o değil. Maalesef ki bugün insanlar Kur'an'ı kendi mahiyetinden saptırmışlar. Kur'an-ı Kerim cenazelerde okunur, cuma günleri okunur, her gün Yasin okunur gibi böyle herkes kendisine göre bir şeyler yapmış. Evet Kur'an-ı Kerim'i okuyalım. Kur'an-ı Kerim'in yüzüne bakmak sevaptır. Okumak anlamını bilmeseniz bile sevaptır. Hatta 10 sevap olduğunu Efendimiz Aleyhisselam ifade buyuruyor. Ama liyeddebberu ayatihi ayetlerini tedebbur edesiniz. Derinlemesine düşünesiniz diye bu Kur'an'ı indirdik ayetini de asla ve asla unutmamalıyız. Ve enzelna biz indirdik fiha bu surede neyi indirdik? Ayatin ayetleri. Öyle ayetler ki beyinatin açık ve net olan ayetleri indirdik. Ayetler belki kapalı olabilir ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından açıklanmıştır. Peki niçin açık ayetleri indirdik? Leallekum umulur ki siz Tezekkerune ibret alırsınız, vaazlanırsınız. Siz bu ayetlerden etkilenin diye bu sureyi, bu Kur'an'ı indirdik buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Şimdi bu hükümleri anlatmaya başlıyor. Kur'an-ı Kerim'de beş yerde cezadan bahsedilir. Bunlara had cezası denir. Bakara suresinde görmüştük. Ya eyyühellezine amenü kütübe aleykümül qisasu fil katla. Öldürmelerde kısas size farz kılınmıştır. Kısas ayeti var. Maide suresinde eşkıyalık yapanların cezasını öğrenmiştik hatırlıyorsanız. Yine aynı sayfanın karşısında hırsızlık yapanın cezasını öğrenmiştik. Üç tane oldu. Bugün de zina yapanların cezasını öğreneceğimiz sayfa var. Aynı sayfada iffetli kadınlara, iftira atanlara verilecek olan cezayı Rabbimiz Celle Celaluhu beyan edecek. Diğer cezalar yok mu? Var. Ama Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle sabit olan bunlardır. Diğerleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamalarıyla olmuştur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamaları da bizim için delildir. Biz ahkamı şer'iyyenin delillerini dört olarak biliyoruz. Nedir o? Ana deliller bunlar. Kitap yani Kur'an, sünnet, icma bir de kıyas. İstihsan vesaire var. Onlar feri delillerdir. Ama ana dört tane delilimiz vardır. Şimdi Allahü Teala birinci hükmü anlatıyor. Buyuruyor ki ezzaniyetü zina eden kadın ve zani zina eden erkek eğer bekar iseler evlilik geçirmemişlerse feclidu vurun külle vahidin her birisine minhuma o ikisinden neyi vurun miete celdetin yüz sopa vurun. Zina eden kadın ve zina eden erkek eğer bekar iseler her birisine yüz sopa vurun. Ve la tutmasın kimi küm sizi bihima o ikisine karşı ne tutmasın? Ra'fetün bir acıma, bir şefkat, bir merhamet ne hususunda? Fi dinillahi Allah'ın dininde yani Allah'ın dinini tatbik etme hususunda sakın ha acımaya gitmeyin. Yani ya bu çelimsizdir, efendim bu şöyledir, buna yüz değil de elli vuralım. Böyle bir şey yapamazsınız Allah buyuruyor. Hükmü ben koydum. Yüz diyorsam 99 olmaz, 101 de olmaz. İnküntüm eğer iseniz tü'minune inanıyorsanız billahi Allah'a ve yevmil ahiri ahiret gününe. Eğer Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız bu cezayı uygularken Allah'ın kanunları hususunda herhangi bir şefkat ve merhamet söz konusu olamaz. Velyşhe Şahit olsun, Abehuma o ikisine verilen cezaya azaba, kim şahit olsun, Paifetün bir topluluk, minel müminine müminlerden bir topluluk buna şahit olsun. Sin'anın ne kadar kötü bir şey olduğunu öğrensinler, zinanın cezasız kalmayacağını öğrensinler ona göre caydırıcı olsun bu. Zina eden kadın ve zina eden erkek var ya her birisine yüz sopa vurun. Eğer Allah'a ve ahiret gününe inandıysanız Allah'ın bu hükmünü uygularken onlara karşı bir esirgeme olmasın. Onların cezalarına müminlerden bir topluluk da şahit olsun. Şimdi muhterem kardeşlerim Zina çok çirkin bir şeydir. Nesilleri yok eden, toplumu yok eden, ifsad eden, dünya ve ahiretini perişan eden çok çirkin bir günahtır. Bunu hepimiz biliyoruz. Rabbim bizleri ve neslimizi zinadan uzak eylesin. Zinanın dünyada cezası var. Hangi ceza var? Bir bu ceza var. Bu bekarlar için geçerlidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamasıyla evli olan, evlilik geçirmiş olan erkek veya kadın zina ettiği zaman onların cezası da rejimdir. Bazıları bunu inkar ederler ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamaları sabittir. Dolayısıyla ehli sünnete göre zina eden kişiler eğer evlilik geçirmişlerse onların cezası rejim edilmektir. Yani taşlanarak öldürülmelidirdir. Hocam çok ağır değil mi? İslam'daki hükümler evet ağırdır ama caydırmak içindir. Ve çok ağır şartları vardır. Bakın zinanın sabit olması için dört tane kişinin adaletli Müslüman dört tane erkek zinayı bizzat gözleriyle görecekler. İki tane şahit buldum. Ben dedim ki böyle böyle bir şey gördüm. Yanıma iki tane de şahit buldum. Dördüncüyü de bulamadım. Kimse de görmedi. Bunu ortaya attım. O zaman bana iftira sopası vurulur. Yani İslam hemen böyle gözetleyelim, birisini yakalayalım, ceza verelim değil. Ağır şartları vardır. Onlar oluştuktan sonra bu ceza verilir. Bunu da söylemiş olalım. Bekar olanlara yüz sopa vurulur. Bu sopa vurulurken efendim yüze vurulmaz mesela. Kafaya vurulmaz. Kişinin cinsel organına vurulmaz. Vuran kişi böyle sonuna kadar açılmaz. Ufak bir sopa olur. Onun ölçüsü var. Yani hepsinin bir ölçüsü var. Aynı yere vurulmaz gibi bir sürü şartları var. Mesele burada kişileri suçtan caydırmaktır. Nitekim e, İslam tarihinde rejim olayı Resulullah zamanında kişilerin kendi itiraflarıyla ancak olmuştur. Yani gerçekten zordu. Dört kişi bizzat onu görecekler. Allahü Teala hepimizi muhafaza eylesin. Şimdi başka bir ayeti kerimede Rabbimiz yine zina ile alakalı, çirkinliği ile alakalı ifadeler kullanıyor ve buyuruyor ki ezzani zina eden erkek la yenkihu nikahlayamaz illa ancak nikahlayabilir. Zaniyeten zina eden kadını nikahlayabilir. Ev veyahut da müşriketen müşrik kadını nikahlayabilir. Ve zaniyetü zinakar olan kadın da la yenkihu nikahlayamaz. Ha onu illa zanin ancak zina eden bir erkek ev müşrikün veyahut da bir müşrik. Ve hurrime ki bu haram kılındı alel müminine müminlere haram kılındı. Şimdi bu ayet kelimeden sanki şu anlaşılıyor. Zina eden bir erkek. Bir erkek zina etmiş cehaletiyle. Sonra tövbe etmiş olsa bile bunun tek evleneceği kişi ya zinakar bir kadın veyahut da müşrik bir kadındır. Tam tersini düşünelim. Bir kadın zina etmiş, tövbe etmiş olsa bile bu ayetin zahirine bakıldığı zaman tövbe etmiş olsa bile bu ancak müşrik bir erkekle evlenebilir veyahut da zinakar biriyle evlenebilir. Peki böyle midir uygulama? Hayır değildir. Peki bu ayet-i kerimede ifade edilen nedir? Birinci görüş bu ayet-i kerime müşriklerle evlenmenin yasak olduğunu ifade eden ayetle nesk edilmiştir deniyor. Başka bir yorum İbn Abbas Hazretleri la yenkihuhiya diyor ki la yucami'u diyor. Buradaki nikah bildiğimiz nikah değildir diyor İbn Abbas yani sahabeden büyük bir zat diyor ki la yücamiudür yani zinakar bir erkek zinakar kadınlarla takılır veya müşriklerle takılır. Zinakar olan kadın da aynı şekilde davranır anlamı vardır. Dolayısıyla bu ayet-i kerime gel yani nesk olunmuştur diyoruz veyahut da zina eden erkek zinakar veya müşrik bir kadına layıktır. Zina eden kadın da ancak zinakar bir erkeğe veya müşrike layıktır anlamı veriyoruz veyahut da Ezzani zina eden erkek la yenkihu beraber olmaz. Cinsi olarak beraber olmaz. Ancak kendi cinsinden olan kişilerle olmuştur ki o zaman ve hurrime zâlike alel müminin dediğimiz bu zina işi zaten müminlere haram kılınmıştır anlamı veriyoruz. Allahu Alem. Şimdi diğer bir hüküm geliyor. Rabbimiz buyuruyor ki vellezîne o kimseler ki yarmûne rama attı. Yermi atar yermûne atıyorlar. Yani zina isnat ediyorlar. Zina iftirası atıyorlar. Kime? El muhsanati. Muhsan iki manada kullanılır. Birincisi evli kadınlar, ikincisi de iffetli kadınlar anlamındadır. Burada iffetli kadınlar anlamındadır. İffetli kadınlara zina isnadında bulunanlar, zina iftirası atanlar var ya. ve sonra da lem ye'tu getiremediler. Bir erbaati şühedae. Dört şahit getiremediler. Az önce de bahsettik ya birisi geldi dedi ki bu kadın zina etti veya bu erkek zina etti. E tamam kim gördü? Ben gördüm. Başka falanca gördü. Dört tane şahit getiremediler. O zaman Rabbimiz buyuruyor ki fecilidu vurun hüm onlara temanine celdeten seksen sopa vurun. Buna da iftira haddi deniyor. İftira cezası. Ve la kabul etmeyin lehum onlar için şehadeten hiçbir şahitliği Ebeda, ebediyen hiçbir şahitliğini de kabul etmeyin. Öyle ki işte onlar var ya hüm ancak ve ancak onlar el fasikune fasıktırlar yoldan çıkmış adamlardır. İffetli ve namuslu kadınlara zina isnadında bulunan sonra da dört şahit getiremeyen kişiler var ya onlara 80 sopa vurun onların ebediyen hiçbir şahitliğini kabul etmeyin onlar fasıkların ta kendisidir. Değerli kardeşlerim, kişi için en önemli şey itibardır, kişiliktir. İnsan kişiliğiyle yaşar. O kişiliği zedelendiği zaman insan zengin de olsa bir anlamı kalmaz. Dolayısıyla iftira etmek insanların kişiliğini ayak altına almaktır. İslam buna tedbirler getirmiştir. Eğer siz birisine iftira ediyorsanız, birisi hakkında konuşuyorsanız, ispat edemezseniz dört şahitle beraber cezanız 80 sopa yemektir. Onun için konuşurken çok dikkat etmek lazım. Bazen diyor mesela adamın haberi yok annesine çirkin ifadeler kullanıyor. Fahişe diyor. Fahişenin oğlu diyor veya buna benzer biliyorsunuz kelimeler kullanılıyor. İslam devleti olsa belki de bunlara iftiradan dolayı 80 sopa vurulacak. İnsan konuştuğunu bilmesi lazım. Falancanın çocuğu diyorsun. E peki o kadın öyle mi o zaman? Sen o kadına diyorsun ki ey kadın sen zina etmişsin ve bu da senin çocuğun demiş oluyorsun. Çok ağır şeylerdir bunlar. İnsan ağzından çıkana dikkat etmesi gerekir. Allahü Teala burada iffetli kadınlara iftira edene 3 tane ceza verdi. Birincisi 80 sopa vurulacak. İki şahitliği kabul edilmeyecek. Bu adam muteber bir adam değildir. Bu adamın söylediğine güven olmaz. Bu adam insanların onuruyla, haysiyetiyle oynayan bir adamdır. Dolayısıyla bu adam muteber bir adam değildir. Bakın nasıl ceza verdi Allahü Teala. Üçüncüsü bunlar fasık. Yoldan çıkmış adamlardır Allah buyurdu. Rabbim muhafaza eylesin. Peki bu durumun düzelmesi söz konusu mudur? Evet. Allahü Teala merhameti var. Rabbimiz buyuruyor ki İllellezine ancak o kimseler müstesna ki tabu Tevbe ettiler. Min ba'di bundan sonra ve aslahu hallerini düzelttiler veya attıkları iftirayı düzelttiler. Fe innallâhe muhakkak ki Allah gafurun günahları son derece bağışlayandır. Rahimun son derece merhamet edendir. Merhametinden dolayı eğer tövbe ederlerse samimi bir şekilde ve kendilerini düzeltirler. Yaptıkları ifsadı da düzeltirlerse onlar müstesnadır. Artık onların şahitliği kabul edilebilir. Bu ayeti kerimeden anladığımız kadarıyla bir kişi samimi olarak tövbe ederse samimi tövbe edecek. Yani bir daha asla böyle bir şeye bulaşmayacak. İkinci durumunu düzeltecek, bir daha böyle bir şey yapmayacak, aynı zamanda ifsad ettiği şeyleri de ıslah edecek. Mesela 10 kişiye bu kadın zina etti diye söylediyse gidecek o 10 kişiye de bunun iftira olduğunu anlatacak. Bu durumda ancak affedilir. Günümüzde sosyal medya aracılığıyla o kadar çirkin şeyler paylaşılıyor ki ve bu paylaşımlar milyonlara ulaşıyor bir anda. Peki yanlış bir şey yaptın. Hocam ben yapmadım, ben gördüm onu paylaştım. Sen de aynı itibardasın. Sen sonuç itibariyle bunu yayan sensin. Senin vasıtanla kaç kişiye ulaştıysa eğer iftira ise o adamları bulup böyle değildir demen lazım. Paylaşım yapsanız bile o iftirayı görenler bunları artık göremiyorlar. Onun için insan konuşmadan önce, bir şey paylaşmadan önce çok çok dikkat etmesi gerekir. Şimdi hanımlarına zina isnadında bulunan erkeklerle alakalı hüküm anlatılacak. Buna haddül li'an deniyor. Lanetleşme haddi. Vellezine o kimseler ki yarmune zina isnadında bulunuyorlar. Kime? Ezvacehum eşlerine. Velem yekun ve bulunmadı. Lehum onlar için şühedâ'u şahitler de bulunmadı. İlla enfüsüm ancak kendileri bulundu. Bir erkek Allah muhafaza eylesin evine geldi veya başka bir yerden karısıyla beraber başka birisinin olduğunu gördü. Silahı çekti o adamı öldürdü veya kadını öldürdü. İslam'a göre caiz midir? Asla değildir. Kısas uygulanır o da öldürülür. Çünkü cezaları İslam verir. Peki bu adam dur ben gideyim birkaç tane şahit bulayım da gelsinler dese olur mu? Zaten olmaz. Onlar kaybolup giderler o arada. Peki ne olacak bu durumda? Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki bir erkek hanımıyla alakalı böyle bir şey söyledi ve şahit de yok ancak kendisi var. Fe şehadetu onlardan birisinin şahadeti nedir? Erba'u şehadatin dört şahittir ama billahi Allah adına yapılacak dört şehadettir. Ne diye innehu muhakkak ki kendisi lemine sadiqine elbette sadıklardandır. Yani o erkek dört defa yemin edecek. Vallahi billahi ben doğru söylüyorum gerçekten de bu kadını başkasıyla gördüm, başkasıyla zina ederken gördüm diye dört defa Allah adına yemin edecek ve bu dört şahit yerine geçecek. Vel hamisetü, beşincisi, beşinci defa da şöyle diyecek. Enne lanetallahi aleyhi, muhakkak Allah'ın laneti kendi üzerine olsun, inkâne eğer kendisi ise minel kâdibîne, yalan söyleyenlerden ise. Yani dört defa yemin edecek, Beşincisinde diyecek ki eğer ben yalan söylüyorsam Allah'ın laneti benim üzerime olacak. Tabii ki bu olay hakimin huzurunda mahkemede yapılıyor. Kadın da orada. Şimdi adam bunu söyledi. Artık şahitle getirmiş gibi oldu. Buna iftira sopası gibi bir şey söz konusu değil. Şimdi kadına geliyoruz ve yedra'u def eder anha o kadından neyi el azabe cezayı. Şimdi bu kadın eğer zina ettiyse recm edilmesi lazım. Bu cezayı kadından def eder. Ne def eder? En teşhede şahitlik etmesi. Erba'a şehadatin billahi. Allah adına dört defa yemin ederek ne diye? İnnehu muhakkak ki o kocası leminel kâzibine elbette yalancılardandır diye yemin edecek. Yani kadın diyecek ki vallahi billahi bu adam yalan söylüyor, bana iftira atıyor diye söyleyecek. Kaç defa bunu söyleyecek? Dört defa. Vel hamisete, beşinci defada enne gadaballahi aleyha Allah'ın gazabı kendi üzerine olsun, kadının üzerine olsun. İnkâne eğer ise o erkek mine sadiqine, sadıklardan ise. Yani kadın dört defa yemin ediyor. Vallahi billahi bu erkek yalan söylüyor. Beşinci defa da diyor ki eğer bu erkek doğru söylüyorsa ben zina ettiysem Allah'ın laneti benim üzerime olsun diye söylüyor. Şimdi erkek yeminlerini etti. Kadın da etti. Ortada bir şey çıkmadı. Ne olacak pek bu durumda? Bu durumda bunların arası ebedi olarak ayrılır. Bir daha asla bir araya gelemezler. Bir daha asla bir araya gelemezler. Hani kişi üç talakla boşadığı karısı farkında olmadan, anlaşma olmadan başka birisiyle evlenirse tekrar nikah kıyabiliyorlar ya. Bunlar için ebediyen bir daha bir araya gelmek söz konusu değildir. Çünkü birbirlerine lanet etmişlerdir. Birbirlerine efendim zina isnadında bulunmuşlardır. Bunların arası ayrılır. Eşlerine zina isnadında bulunanlar ve kendilerinden başka şahit olmayan kişiler dört defa Allah adına yemin ederek kendilerinin doğru olduğuna dair yemin ederler. Bunu dört defa yaparlar. Beşinci defada derler ki eğer ben yalan söylüyorsam erkekler ben yalan söylüyorsam Allah'ın laneti benim üzerime olsun. Kadının Allah adına Allah'ı şahit tutarak dört defa bu erkek yalancılardandır diye yemin etmesi beşinci defada eğer o erkek doğru söylüyorsa, yani bu kocam doğru söylüyorsa Allah'ın gazabı üzerime olsun demesi durumunda kendisine ceza uygulanmaz. Kadın böylece azabı kendisinden def etmiş olur ama bu olayın akıbetinde ikisi de birbirinden ayrılmak durumunda kalırlar. Rabbimiz buyuruyor ki velaulâ fadlullahî Allah'ın fazlı keremi olmasaydı aleyküm üzerinize ve rahmetuhu rahmeti olmasaydı ve Allah'a tevabun hakim Allah tevbeleri kabul eden ve hikmet sahibi olmasaydı başınıza neler gelirdi neler. Allahü Teala her meseleye mutlaka bir çözüm sunmuştur. İslam'da her meselenin bir çözümü vardır. Allahü Teala'nın fazlu keremiyle dünyada yaşıyoruz. Elhamdülillah. Rabbim bu şeriat ilimlerinden, şeriattan bizleri ayırmasın. Şeriat kanunlarının uygulandığı zamanı görmeyi de Allah hepimize nasip eylesin. İnsan neyle terbiye olur? Onu en iyi Allah bilir. Yaratan bilir. Onun koyduğu kanunlar caydırıcıdır. Onun koyduğu kanunların dışına çıkanların da iflah olması mümkün değildir. Zaten yeryüzünde böyle bir iflah da söz konusu değildir. Evet, bugünkü dersimizi böylece bitirmiş olduk. Ahkamın olduğu Hatta sert diyeceğimiz hükümlerin olduğu bir dersti. Tabi hükümlerin sert olmasının bir anlamı yoktur. Şeriatın kestiği parmak acımaz bunu unutmamak lazım. Önümüzdeki derste Hazreti Ayşe annemize atılan iftirada Hazreti Ayşe validemizin temiz olduğunu ifade eden ayetleri okumuş olacağız inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi <Sessizlik> rabbil alemin.